Selam arkadaşlar. Hamza ve Ali'yi bugün Ankara'da Harikalar Diyarı'na getirdim. Hamza parkı görünce mutluluktan taklalar atmaya başladı. Burada bu küçük üfürükleri buldu. Hamza bunu nerede görse hemen koparır üflemeye başlar. Çok seviyor. Ben de ona toplayıp toplayıp eline verdim. Birkaçını da size göstermek istedik. Şimdi size bu kocaman Harikalar Diyarı'nı minik minik videolarla tanıtacağız arkadaşlar. Hamza çok acıktı. Burada küçük bir mola verdik. <laughs> Bu kediyi görünce çok şaşırdı. Kollarında birazcık sallanmak istedi. Şimdi de bu gördüğünüz çok büyük göletin içinde bisikletli şekilde yunusların içine bineceğiz. Şimdi renk seçmeye gidiyoruz. Sarı renk istedi Hamza. Gözlüğünü de taktı, Hamza'nın havasından geçilmiyor tabii. Bu büyük göletin içinde biz tam 45 dakika kaldık arkadaşlar. Burada size fıskiyeleri göstermek istiyorum. Küçük küçük şelalelerdi. Çok güzeldi. Birazcık dibinden geçtik. Azıcık ıslandık. Çok keyifliydi gerçekten. Burada size çevreyi göstermek istiyorum. Çok büyük güzel bir yer. Bakın Masal Adası'nın etrafından geçiyoruz. Birazdan oraya da gireceğiz. Burada köprüler var. Hep köprülerin altından geçtik. Hamza sürekli suya <laughs> değdi. Çok mutlu oldu. Biraz zor yetişti ama çok mutluydu. Suya düşmesin diye tuttum. Düşse de bir şey olmaz. Hiç derin değildi. Burası da Masal Adası'nın diğer tarafı. Bakın burada küçük çizgi film karakterleri var. Buradan da içine binebileceğimiz yine tren geçti. Biz akşam olduğu için geç kaldık, binemedik. Ama çok güzeldi. Bir dahaki sefere ona da bineceğiz. Bu şekilde bisikletli sürüyoruz. O da alttan dönüyor. Pervanesi bizi götürüyor hızlı hızlı. Çok keyifliydi. Bazen durduk, dinlendik, meyve yedik, meyve suyu içtik, çekirdek yedik gölün ortasında. Çok keyifliydi. Burada Hamza'ya sürpriz yaptım. Masal adasına soktum. Burası çok büyük ama küçük küçük çizgi film karakterlerinin olduğu bir yer. O kadar güzel ki şimdi size hepsini tek tek göstereceğiz arkadaşlar. Hamza'nın aklı tabii ki de bu trende kaldı ama ona vaktimiz yoktu. Çünkü Yunus'a çok bindik. Bakın Güliver'i görüyorsunuz. Küçük askerler dev adamı yakalamışlar. Şimdi size hepsini tek tek göstereceğiz. Çizmeli kedinin bölümü, kül kedisi, Güliver ve askerleri. Bu arada Güliver çok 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 uzun bir adam. Askerler etrafında çok küçük. Hamza'nın Güliver'den çok dikkatini küçük askerler çekti. Ali de biraz korktu büyük adamdan. Ona fazla yaklaşamadılar. Size şöyle etrafı göstermek istiyorum. Rengarenk, her şey çok güzel. Çok keyifli.
Hamza burada Süpermen'i arıyor. En sevdiği karakterlerden biri. Ama bulamadı. Hiçbirini sevmedi. Batman'i zaten sevmiyor. Tom ve Jerry'nin Tom'unu gördük burada. Tom burada ama Jerry'si yoktu. <laughs> Bunları sevmedi. Dikkatini çekmedi pek. Bakın burada dev bir mantar var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ördek var. Yine bizim Tom'umuz. Bu dev mantarın altında küçük bir mağara var. Hamza onu gördü. Çok şaşırdı. Şimdi size de göstereceğiz. Girdi ama korktu. Hemen geri kaçtı mağaradan. <laughs> Evet, burada küçük küçük arkadaşları buldular. Burada bir sepet dolusu elma buldu. <laughs> Hemen bir tane aldı, yedi, şakadan tabii. Pinokyo Hamza'nın en sevdiği karakter. Sürekli hikayesini bana anlattırır. Böyle size çevreyi gösteriyorum tekrar. Eğer vaktiniz olursa gelin, çok güzel bir yer. Pamuk Prenses ve Yedi Cücelerin bölümü. Küçük küçük yedi cüceler. Evet, Hamza sonunda Gulliver'e yaklaşmayı başardı. Çok korktu. Hamza tabi Gulliver'in ayağından bile çok çok küçük. Belki parmağı kadar olabilir. <laughs> Burada Gulliver'e tırmanmaya çalışıyor ama tabii ki de imkansız. Çok kaygandı. Burada ağacın tepesine küçücük ev yapmışlar. Çok keyifliydi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın.